Hoş geldiniz.
Oo, hoş bulduk Fatma, bu ne güzellik.
Sizin güzelliğiniz efendim, çok güzelsiniz.
Aa yo yo, sen de çok hoş olmuşsun.
Siz de çok güzelsiniz.
Manken manken. Büyük final gününe hazır mısın?
Sizinle hazırım.
Benimle hazırsın. Ben de hazırım.
Her şeye varım. <laughs>
Ben de hazırım. Evet, bu hafta deniz ürünlerinden gittik. Olsun. Varsın bugün de levrek yiyelim. Ama güzel olsun. Güzel olunca değil mi efendim? Başımız üstünde yeri var. Her türlü menünün hepsi.
Bir saniye efendim, sandalyenizi çekin.
Aa hayır hayır hanımlar. Oo, olmaz olmaz.
Yo, olur mu? Erkek olmadığına göre.
Gürbüz gel. Erkek var burada ya. Gürbüz'ü saymadın mı? Gürbüz gel.
Gürbüz Bey buyurun.
Gel. Gel sandalyemi çek.
<laughs>
Ay, bitsin artık bu gizem.
Yani final haftasında da.
Ay bitsin artık bu mistik havalar falan.
Zuhal Hanım, çok izleniyoruz. Engel olmayayım. Ben gelirsem reytingimiz düşer.
Aa, reytingimiz düşer. O saçlar Salim mi yaptı?
Ay nasıl oldu?
Ay çok cici olmuşsun.
Evet.
Kim der otuz dokuz yaşında diye.
Bugün şirin olayım dedi.
Ay söyledim ama sen söyledin diye.
Kırk kaç ediyor? Yok, ben söylüyorum zaten.
Vallahi yirmi beşlik çıtır.
Üniversitede sınıf arkadaşları çıkma teklif ediyormuş Zuhal Hanım.
Aa doğru, sen üniversiteye gidiyordun.
Evet. Evet. Küçükler geliyor.
Genç enerji.
Büyütemeyim. Şey Zuhal Hanım, büyütemem ben onu. <laughs> Abi ya, yani.
Zaten erkekler geç olgunlaşıyor. Ve de ne yapacaksın, onlarla mı uğraşacaksın? Sen lise yıllarına mı döneceksin şekerim?
Onu mu büyüdü? Aynen öyle. Şöyle.
Üniversitedesin ama öğrencisin işte, öyle bir şey.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Evet Fatma, masan hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldiniz.
Bir hayli görkemli.
Bugün final haftası olduğu için böyle renkli olalım dedik.
Maşallah. Final günü sarılar marılar, Allah'ım altınlar bizim tabaklar değil mi?
Ee, inşallah.
Ama kendin uydurmuşsun pembeler membeler. Ah geldiler.
Evet. İnşallah. Hemen gidiyorum.
Büyük jüri geldi.
<laughs>
Çiçek de geçen seneden kalma Zuhal Hanım.
Bizim çiçek mi?
Evet, yine depoma dalmışlar Zuhal Hanım.
<laughs> Depoyu patlatıyorlar Zulan'ı.
Hoş geldiniz.
Oo Fatma Hanım.
Hoş bulduk Fatma Hanım. Bu ne şıklık.
Oo, siz de çok şıksınız.
Merhaba.
Ne kadar şıksınız.
Çok yakışmış beyaz.
Siz de öylesiniz efendim.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Çok şıksınız.
Sizler de öyle.
Fatma Hanım merhaba.
Oo, sizi böyle görmek büyük onur.
Size de ooo beyaz giymişsiniz bugün.
Siz de gri beyaz giymişsiniz.
Aynen öyle.
Çok güzel olmuşsunuz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Merhabalar.
Ne oldu, bir şey mi oldu sana?
Çok şıksınız. Değişmiş mi?
Sekerek geldin. Yo çok şey.
Ben topukluyla yürüyemiyorum Zuhal Hanım ya.
Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Böyle böyle geliyor, ayağını burktu dedim.
Hoş bulduk.
Topukluyla yürüyemiyorsun ama mecburen güzellik biraz acı vericidir.
Evet evet maalesef.
Katlanıyoruz. Biz hanımları, ben de hiç sevmem topuklu. Hoş geldin. Aa, son Mohikan aramızda. Dün Roberto vardı. Bu, bakayım o. Aa, çok güzel, çok stil tarz.
Şöyle. Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Buradan seni Coachella Müzik Festivali'ne, Burning Man'e falan gönderebiliriz çok rahatlıkla.
Gideriz. Gideriz.
Üzerindekileri değişmen lazım.
Gider. Onları değiştireceğiz.
Gidersin.
Siyah deri falan.
Salim sen mi ördün? Baksana çok beğendim. Herkes çok şık, herkes çok hoş. Son kez hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Dilerim haftayı güzel güzel kapatalım böyle.
İnşallah.
Lezzetli yemeklerle, inşallah güzel puanlarla diyeceğim ama sizden de çık. Bir dün bir yediği gördük.
Evet.
Neyse oralara gelmeden hemen bir masamıza bakalım. Hızlıca yorumlarınızı alacağım sevgili yarışmacılar, buyursunlar. Evet, senin de elbisen uyumlu oldu çiçekler. Ne güzel rengarenksin vallahi.
Evet.
Bayılıyorum böyle renkli kıyafetlere. Enerji.
Enerjim tavan zaten. Ee, masa da güzel.
Peki masa nasıl? Tamam.
Renkler Çok uyumlu. Yine yapay çiçeğe değineceğim.
Bu da bizimmiş. Geçen seneden şeyin zulasındanmış gürbüzün.
Evet, onun haricinde gayet güzel, şık. Beğendim masayı.
Peki Bülent Beyciğim.
Servisler güzel.
Hı.
Masa örtüsü tamam ama runner olmamış.
Hı.
Çiçeklerin yapaylığı zaten beni rahatsız eden bir konu. En azından bir değer verilip daha güzel bir çiçek beklerdim ben.
Niye yok diyor çiçeğin.
Bülent Beyciğim biliyorsunuz ben e, buraları çok bilmiyorum. Bilmediğim için öyle bir alternatifim de yok.
Trabzon'dan gelmiştin değil mi?
Evet yani hani siz burada yaşıyorsunuz, ona göre yaptırmanıza rağmen sizin de masanız
Selam olsun Trabzon'a.
Bu geçerli mazeret değil efendim.
evet. Mazeret değildir, doğrudur ama ben böyle uygun gördüm, böyle yaptım.
Buraları bilmiyorum.
Çiçek yemeyeceksiniz, yemek yiyeceksiniz.
Hayır. Buralara katılmıyorum.
Siz bence yemeğinize bakın.
Bural, buraları bilmiyorum, katılmıyorum. Prodüksiyondan ricacı olsaydınız onlar size yardımcı olurdu.
Kesinlikle.
Peki.
Benim olduğum taraf zaten ee, çok yani hiçbir şey bulamıyorsun.
Teşekkür ederim.
Tamam peki. Berivan?
Ee, ben masa yani renk olarak çok karmaşık geldi bana.
Hmm.
Kadriye Hanım'ı da görüyorum, bir turuncuya gidiyor gözüm, bir beyaza gidiyor. Böyle gözlerim artık şey olmaya başladı. Ee, renge çok takılmayacağım, şık. Ama çiçek beni inanın şu an çok görüyor ve ben Bülent Bey'i göremiyorum. Çok üzülüyorum şu anda. Onun bana daha katacağı çok şey olduğunu düşünüyorum engin tecrübelerinden dolayı. Çiçek bana çok büyük geldi.
Sizi rahatsız ediyorsa alabilirim onu Bülent Bey'i görmek
Teveccühünüz.
Yani bu tek benim karar verebileceğim bir şey değil ama Bülent Bey'i görmeyi tercih ederdim ya.
istiyorsanız.
Daha böyle ne bileyim yiyor mu yemiyor mu onu da göremeyeceğim.
Ne diyorsunuz Zuhal Hanım?
Bu da beni üzer.
Bence de alabilirsiniz. Ben de ben de
Sen
Zuhal Hanım'a da soralım.
göremiyorum.
bilirsin, bana sorma. Senin masan, senin yarışman.
Ben de göremiyorum.
Sen nasıl uygun?
Yani
Kalsın dersen kalır, kaldırabilirim dersen kaldır.
yo, Bülent Bey'i rahat rahat görüp sataşmak istiyorsanız tabii ki benim
Sana
Tabii ki kaldırabilirsiniz.
işime gelir yani.
Arif Bey de
sataşmasını istiyorsun yani.
Tabii
rahatsız olur.
Birbirlerini yesinler de sana kimse bulaşmasın.
canım, aynen öyle. Aynen öyle. Ben hemen alıyorum.
Seni de dinleyeyim son olarak Arif'ciğim.
Biraz daha dikkat Bülent abi.
Aldım Arif, çiçek yok.
Heh.
Böyle daha iyi o.
Çok çok
Evet, sen
Bence de böyle daha iyi oldu.
yerinde bir davranış, çok yerinde bir hareket
Birbirimizi görüyoruz.
biraz büyük kalmış
oldu.
Teşekkür ederim.
masaya.
Evet.
Sen nasıl buldun Arif?
Çiçeğin kalkmasıyla biraz ferahladım şu anda.
Evet, evet, sanki fazla olmuş.
Bir renk cümbüşü içerisindeyiz. Bardak seçimleri, tabak, çatal, bıçak seçimleri güzel. Ama inanın gözlerim çok yoruldu. Berivan Hanım'ın söylediği gibi eee, çok çok yordu beni.
Pembe mi yordu?
Çiçekler de aynı öyle.
Biraz parlak bir pembe.
E, yani bir uyum göremedim. Evet, evet.
Arif Bey yarın uyursunuz. Gözleriniz yoruldu ya.
Uyumadım demedim.
Yatar dinlenirsiniz.
Ben yok, ben dün akşam çok güzel uyudum.
Hiçbir şey olmaz. Tamam işte
Çok
Aa ne güzel.
yarın da dinlenirsin.
güzel uyudum.
O zaman mis mis harika.
Bebekler gibi uyudum dün akşam. Evet, dinlendim.
Peki Allah rahatlık versin herkese. Ama önce biz bir çorbamızı e, içelim.
Servisinizi alayım.
Çorbamız neydi? Kereviz yapraklı, enginarlı mıydı, brokolili miydi,
Brokoli, lili,
Ee,
Ege esintisi miydi?
ekesinlisi, sebze çorbası.
Ege esintisi.
masa düzeni e, karışıktı. O çiçek oraya çok alakasız olmuştu. Onun dışında tabakları vesaire şıktı ama masası karışık geldi gözüme ya.
Masa düzeni çok kötüydü. İlk defa beğenmedim. Pembe renk çok gözümü yordu. Oraya koydu abartı çiçek, tam orada kalmış. Renk olsun diye koymuş ama çok kötüydü.
Kötüydü masa düzeni.
Müsaadenizle ben bir değişiklik yapmak istiyorum ve Fatma'nın mutfağını görmek istiyorum. Hiç kimse yapmadı bizim bölümümüzde bunu.
Aa, evet bu hafta hiç kimse mutfak görmek istemedi.
Evet, görmek istiyorum.
Sana nereden geldi bu heves?
Yok yok, ben, ben mutfağıma sokmuyorum çünkü ben sizinkine girmemişsem
Neden? Mutfağınızda bir hijyen sıkıntısı mı var?
herhangi bir hijyen sıkıntım yok.
Ama ben bunu gözümle görmek istiyorum.
Ben göstermiyorum. Ben sizinkine gör...
Tamam, o zaman demek ki hijyen sıkıntısı var.
Fatma göstermiyor.
Ben sizin mutfağınıza zamanında yapsaydınız evet derdim.
Keşke O zaman puan kıracağım. Siz yapsaydınız. Ben şu an yapmak istiyorum uzaylı müsaadeniz olursa.
Ben izin vermiyorum. Burada misafirsiniz.
Tamam.
Oturduğunuz yerde oturun.
Ee...
Bitti.
Tamam mı? Yemeğinizi yiyin.
Oturun yemeğinizi yiyin, kalkın gidin ondan sonra da. Heh, öyle.
Puanlamaya yansıtacağım bunu. Muhtemelen hijyen sıkıntısı olduğunu düşünüyorum.
Niye? Aa yok canım, kameralar var mı bir hijyen sıkıntısı?
Son gün, son gün stresi, son gün stresi.
Bu arada bu arada bu anlamaya yansıtma gibi bir durum yok.
Olabilir muhtemelen.
Ben sizin mutfağınızı yansıttım mı?
Evet, yok o
Ha?
Gelip baksaydınız ve
saçma olur biraz.
Öyle bir saçmalık olmaz.
yansıtsaydınız.
Lütfen. Lütfen bir
Saçmalık mı?
Berivan Hanım, Berivan Hanım.
şey bulmak için bulmayın.
Dur Kadriye, konuşuyor ya iki kişi.
Tamam mı? Yani bir şey bulmak için boşuna konuşma. Orada oturuyorsun, otur.
O bir şey olmadığını, o bir şey emir vermeyin bana, o elinizi indirin.
Bak otur orada yemeğini ye. İkide bir üç veriyorsun, bilmem ne veriyorsun.
Ben sizin misafirinizim.
Oo,
Oo.
Oo
Hayırdır ya?
yemek mi yiyeceğiz?
Hayırdır.
bismillahirrahmanirrahim.
Ben hiç kimseye böyle böyle
Bir
Hayırdır.
yapmadım.
saniye.
Çok ayıp.
Bakın lütfen
Yani ne ayıbı?
Çok ayıp.
Bülent abicim ve Kadri,
Ben misafirinizim.
Yani
Lütfen.
Berivan bir saniye.
ne ayıbı? Siz, ben size, ben size.
Fatma, Fatma beni duyuyor musun?
Heh, buyurun.
Ne oldu bu kadar şekerim daha ilk dakikadan?
Ama yani ben yapmadığım şeyi o nasıl ister?
Bir saniye, bu kadar baştan hararet yaparsan vallahi herkesin motoru su kaynatır ha. Ya da daha güzel bir şekilde söyleyeyim. Daha bu kadar gergin başlarsak biz finali bilmem altı kişi görebilir miyiz? Hadi buyur sen çorbanı koy. Şimdi bir saniye şunu bir baştan bir sakin olalım. Sen niye bu kadar gerginsin?
Ya ben öyle bir şeyde teklif bulundum mu?
Çok gergin.
Bulunmadı.
Bulunmadım.